Baban nasıl biri sence?
Babam çok çalışkan. Babam her şeyi yapabilir dünyadaki. Bunu babam yapıyor.
Babam çok korumacıdır, beni el üstünde tutar. Onun güveniyle büyümek çok güzel. Seviyorum seni baba ya.
Babam hep mutludur. Beni çok sevdiğini biliyorum. Büyüdüğümde babam gibi olmak istiyorum. Canım babam, iyi ki varsın.
Babam dünyanın yükünü omuzlarında da taşısa bana her zaman zaman ayırır. En sevdiğim yol arkadaşım o.
Baban ne iş yapıyor?
Babam yoğurt yapıyor, ayran yapıyor ve beni seviyor. Daha ne olsun? Canım babam.
Benim babam Güneşoğlu'nda bakım sorumlusu. Bana, annem ve kardeşime gözü gibi bakar. Onsuz olmaz. İyi ki varsın baba.
Babanla aranız nasıl?
Babamla aramız çok iyi. Babamla mesela bayağı oyun oynuyorum. Onunla birlikte babamla iyi vakit geçiriyorum. İyi ki benim babam, iyi ki var ya.
Annem duymasın ama babam en iyi arkadaşım. Saçlarımı örer, bana masal anlatır. Yaramazlık yaparsam anneme söylemez. Benim canım babam.
Babam bana hiç kızamaz. Haşladığı tek şey peynirdir ama onu da çok iyi haşlar. Babacığım, babalar günün kutlu olsun.
En sevdiğim kahvaltı tereyağlı ekmek. Babamın bizim, bizim için ne kadar çok çalıştığını hatırlatıyor bana. Onu çok seviyorum. Baba, seni çok seviyorum. Küçüklüğümden beri bana baktığın için iyi ki varsın. İyi ki senin kızın olmuşum.
Bir şey oldu da babama söyledim. O bir yorulu bura. Benim babam çok çalışkan.
Babalar Günü kutlu olsun.
Babam benim rol modelim. Yaptığımız, ürettiğimiz, ortaya çıkardığımız her şeyde izi var. Babamı gururlandırmak benim için büyük bir mutluluk. Daha da önemlisi, üretilecek en değerli şeyin sevgi olduğunu öğreten kişidir babam. İyi ki varsın.
İyi ki varsınız sevgili babalar. Bizler için her daim başı dik duran, bir güne onca yorgunluğu sığdıran, her şeyi ailesi için yapan sizler, bize hayatı öğretenlersiniz. İyi ki varsınız. Çünkü yanımızda olduğunuzda cesaret, kollarınızı açtığınızda güven ve her gülümsemenizde mutluluk buluyoruz. Kendi yolumuzu sizin sevginizle çiziyoruz. Biz aslında hayatı anne baba olduğumuzda değil, babamızla olduğumuz her anımızda anlıyoruz. Büyük bir sorumluluk baba olmak. Ancak sığabiliyor iki üç kelimeye. Akıllı kızım benim, çalışkan oğlum, bir tanem benim. Seninle gurur duyuyorum. Üstüne bir de bizi ne kadar çok sevdiğinizi söylediğinizde ise işte o zaman dünyanın en mutlusu biz oluyoruz. Çünkü biz sizi çok seviyoruz. Tüm babalarımızın Babalar Günü kutlu olsun.